Sen kayalara çarpmaktan korkmuyorsun.
Ziraat Türkiye Kupası yarı final mücadelesinde Trabzonspor ile Kayserispor karşı karşıya geliyor.
Denizin içinde sonsuzluk karşılık verdiğini düşünüyorsun.
Biz de bu maçı PES iki bin on üçte simülasyonu yapıyoruz.
Her seferinde daha büyük bir şey
Süper Lig'de dört maçtır galip gelemeyen bir Trabzonspor.
Öyle mi yani?
Şimdi de Ziraat Türkiye Kupası'nda bildiğiniz gibi Süper Lig'de dört maçtır galip gelemiyor Trabzonspor ve şimdi de bir kupa maçı oynayacak Kayserispor'la, bakalım kim finale çıkacak, yarı finalde finali belirleyecek takım, bakalım finale Trabzonspor mu çıkacak yoksa Kayserispor mu çıkacak, bunu hep birlikte göreceğiz simülasyonda ve gerçekte de göreceğiz ama kanal videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın diyoruz.
Dedim ya ben de gitmek istedim. Burası pek değil. Seni hiç tanımadım. Hiç görmediğim insanlar var.
Ve artık videomuza geçelim. doksan dakika Ziraat Türkiye Kupası yarı final heyecanı başladı. Denswil, Denswil, Vitor Hugo, Vitor Hugo, Vitor Hugo. Şimdi Gervinho'ya doğru Gervinho. Gervinho, Miguel Lopez var orada arkasında Gervinho'nun, Gervinho orta yaptı. Cornelius vurdu, top dışarıda Cornelius. Andreas Cornelius maça tehlikeli başladı. Trabzonspor.
Ne yapıyorsun Mesut?
Gervinho ortaya böyle yaptı. Cornelius topu dışarı gönderdi. Lung. Lung kullandı kale vuruşunu. Fernandes şimdi. Manuel Fernandes. Fernandes'ten Mensah. Bernard Mensah. Mensah'la geliyor Kayserispor. Mane şimdi Carlos Mane. Mane top dışarıda. Trabzonspor ve Kayserispor tehlikeli geliyor. Bir tarafta Trabzonspor, bir tarafta Kayserispor. Bernard Mensah. Mensah gönderdi Mane'ye. Mane vurdu, top dışarıda. Carlos Mane.
Eminim iyiyim ben bu.
Uğurcan. Uğurcan kale vuruşunu kullandı.
Ne yapıyorsun ya?
Abdülkadir. Abdülkadir Ömür'den Vitor Hugo'ya. Hugo. Kolevetsios'ta kalacak top. Kolevetsios. Kolevetsios'tan Mensah'a. Bernard Mensah. Mensah'la geliyor Kayserispor. Mensah. Perez şimdi. Bruno Perez. Bruno Perez. Hamşik'e. Marek Hamşik. Hamşik. Hamşik'ten Nwakaeme'ye. Anthony Nwakaeme. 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 Ortaya açacak Nwakaeme. Gervinho dokunamıyor Visca. Şimdi Yasir Subaşı. Yasir. Yasir. Yasir uzun bir top Carlos Mane'ye doğru Denswil. Denswil. Denswil'de top. Şimdi Hamşik. Hamşik'le geliyor Trabzonspor. Hamşik. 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 Abdülkadir parmağı çarptı. Şimdi Mikel Lopez. Şimdi Kıvırcık. Kıvırcık'e geliyor Kayserispor. Kıvırcık. Kayserispor çıkıyor. Kıvırcık. Dakika yirmi yedi maçta. Kıvırcık. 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 Kıvırcık çevirecek ve gol olabilir mi? Hayır.
Kornere çıktı top. Manuel Fernandes. Fernandes ortaya açıyor. Bruno Peres son anda. Lopez. Lopez'de kaldı top. Miguel Lopez. Lopez Mane'ye. Mane. Mane. Top dışarıda. Carlos Mane. Gole çok yaklaştı Kayserispor. Uğurcan Çakır. Uğurcan kullandı. Fernandes mi alacak, Hamşik mi? Hamşik aldı. Hamşik'ten Bruno Peres'e. Bruno Peres. Şimdi uzun bir top Gervinho'ya doğru attı ama kaleci Lung. Lung çıktı, aldı topu Lung. Lung kullandı. Mensah mı alacak orada, Dorukhan mı? Dorukhan aldı. Dorukhan Toköz. Dorukhan'dan Visca'ya. Edin Visca. Trabzonspor geliyor. Visca. Visca gitti. Visca Kolevetsios. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir. Abdülkadir Attama. Attamah'la geliyor şimdi Kayserispor. Carlos Mane. Carlos Mane. Mame Thiam'a. Thiam gidiyor. Kayserispor hata. Mame Thiam. Thiam. Thiam'da top. Mame Thiam. Mame Thiam. Thiam çevirdi. Kıvırcık'a gelmiyor. İlk yarıda bir dakika. Miguel Gervinho şimdi Anthony Nwakaeme. Nwakaeme kırk beş artı ikinci dakika. Nwakaeme. Attama. Attama ve ilk yarı bitti. İlk yarı skoru Trabzonspor sıfır, Kayserispor sıfır. İlk yarı golsüz bitti. Ziraat Türkiye Kupası yarı final mücadelesinde ilk yarıda gol yok. İlk yarı sıfır sıfır. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Ve ikinci kırk beş dakikaya Kayserispor başladı. Fernandes. Kolevetsios şimdi. Kolevetsios. Kolevetsios'tan Attamah'a. Attamah. Attamah. Carlos Mane Denswil. Denswil. Bruno Peres. Bruno Peres. Bruno Peres gidiyor. Peres'ten Dorukhan'a, Dorukhan. Cornelius'a doğru. Cornelius aldı. Cornelius. Bruno Peres. Bruno Peres Attama. Bernard Mensah. Mensah şimdi Visca. Edin Visca'da kaldı. Visca. Visca vuramadı. Thiam. Mehmet Thiam. Thiam Hamşik. Marek Hamşik. Hamşik aldı. Hamşik vurdu Lung. Lung kurtardı. Lung. Şimdi Fernandes. Manuel Fernandes. Abdülkadir Parmak. Abdülkadir'den Kıvırcık'a doğru Vitor Hugo koşuyor. Kaleci Uğurcan. altmış ikinci dakika sıfır sıfırlık eşitlik. Kolevetsios Cornelius şimdi. Andreas Cornelius. Cornelius. Gervinho. Gervinho gidiyor. Şut pozisyonunda. Gervinho'dan Abdülkadir'e. Abdülkadir. Top dışarıda Abdülkadir.
Trabzonspor Kayserispor'un kalesine üç üç şut attı ama üçü gol olmadı. Kayserispor Trabzonspor kalesine iki şut attı ama ikisi gol olmadı. İki takım da golü bulmakta zorlanıyor. Kıvırcık çıktı. Emre Demir oyunda Kayserispor'da. Lung. Kale vuruşunu kullandı Lung. Hamşik. Manuel Fernandes. Carlos Mane. Mane. Hamşik. Hamşik aldı topu. Hamşik gidiyor. Hamşik. Hamşik sıyrıldı. Marek Hamşik. Hamşik'ten Cornelius'a. Cornelius karşı karşıya. Cornelius. Cornelius Lung. Penaltı mı? Hayır. Lung. Lung'da kaldı top. Yasir. Yasir Subaşı. Şimdi Kayserispor çıkıyor Yasir Subaşı'yla. Dakika yetmiş beş. Kolevetsios. Kolevetsios. Yasir Subaşı. Yasir gol yok hala maçta. Yasir. Yasir Subaşı. Carlos Mane'ye doğru kaleci Uğurcan.
Foyamız meydana çıkacak Burcu.
Abdülkadir Ömür. Abdülkadir. Maçta artık zamanı tükenme yerleri. seksen ikinci dakika. Nwakaeme. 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 Nwakaeme gitti. Nwakaeme ama top dışarıda. Korner Vitor Hugo. seksen dördüncü dakikaya gireceğiz. Vitor Hugo. Vitor Hugo ortayı yaptı. Bir kafa top dışarıya gitti. seksen dördüncü dakika Nwakaeme. Berat oyuna girdi Trabzonspor'da. Nwakaeme. Ortayı yaptı. Siopis kafayı vuramadı. Nwakaeme. Nwakaeme şut pozisyonunda. Atak devam ediyor. Nwakaeme ortayı yaptı. Taç. seksen yedinci dakikadayız artık.
Boşansın niye dersin?
Büyük heyecanlar. Berat Özdemir. Karol. Lionel Karol aldı. Karol. Bernard Mensah'a. Bernard Mensah ve dakika doksan. Mensah. Mensah. Şimdi Densil'de kaldı top. doksan artı üç verildi. doksan artı ikinci dakika Serkan. Serkan Hasan. Nwakaeme. Kolevetsios. Canini. Canini aldı. Canini. Canini gol pozisyonunda atlama. Ve doksan dakika bitti maç. Uzatmaya gidiyor. Trabzonspor sıfır, Kayserispor sıfır maç sonucu uzatmalara gidiyor. Bakalım uzatmalarda neler olacak. Nefeslerimizi tutuyoruz. Uzatmalar başlamak üzere. Ve uzatmalar başladı. doksan dakika sıfır sıfır bitti bakalım. Uzatmalarda gol olacak mı? Denswil. Denswil. Manolis Siopis'e. Siopis topu taca gönderdi. Siopis taç Kayserispor'un. Karimi. Emre Demir. Karimi'ye doğru taç.
Nwakaeme. doksan beşinci dakika maçta. Hamşik. Hamşik'ten Nwakaeme'ye doğru. Şimdi Yunus aldı. Yunus Mallı. Yunus. Nwakaeme. Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme. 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 Nwakaeme gitti. Nwakaeme ve gol! Anthony Nwakaeme! Trabzonspor uzatmalarda golü buldu Nwakaeme. Trabzonspor Nwakaeme ile bir sıfır öne geçiyor. Anthony Nwakaeme uzatmalarda geliyor gol. Anthony Nwakaeme. Nwakaeme'nin golü ve durum bir sıfır. Mensah. Fernandes doksan dokuzda bir sıfır öne geçti Trabzonspor. Hosseini. Bernard Mensah'a şimdi. Mensah. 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 Karol. Lionel Karol. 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 Bakasetas. Bakasetas. Hamşik. Hamşik. Nwakaeme'ye doğru. Miguel Lopez ve ilk yarı bitti. Uzatmanın ilk yarısını Trabzonspor bir sıfır önde kapatıyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ve uzatmanın ikinci yarısına Kayserispor başladı. Fernandes, Hosseini, Hosseini, Karimi, Karimi ile geliyor Kayserispor. Karimi. Uzun bir top Emre Demir'e doğru. Emre Demir. Emre gidiyor. Emre yüz on birinci dakika. Emre ortaya yaptı. Uğurcan. Uğurcan inanılmaz. İnanılmaz çıkardı Uğurcan. Şimdi Canini. Canini gönderdi Yunus'a. Yunus. Yunus Mallı gidiyor. Yunus. Yunus gol pozisyonunda. Yunus Ballı, Yunus Ballı ve gol. Yunus Ballı atıyor ve durum iki sıfır oluyor. Yunus. Yunus'un golü iki sıfır. Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor uzatmanın ikinci yarısında. Yunus. Yunus'un golü, Kayserispor artık elendi diyebiliriz. Trabzonspor için de final yakın diyebiliriz.
iki sıfır. Trabzonspor yüz on altıda iki sıfır önde. Hoseyni. Hoseyni, Karimi. Şimdi Vitor Hugo. Vitor Hugo. Vitor Hugo. Vitor Hugo. Siopis. Siopis. Yunus Mallı. Yunus Mallı da top. Yunus Mallı üçüncü gol için geliyor Trabzonspor ama Hoseyni o kadar da değil. Ve maç bitti. Trabzonspor finalde. doksan dakika sıfır sıfır bitti. Ve yüz yirmi dakika Trabzonspor'un iki sıfırlık üstünlüğüyle bitti. Trabzonspor iki, Kayserispor sıfır maç sonucu. İşte pozisyonlar vardı. Trabzonspor uzatmalarda buldu golü doksan dakikası. Ziraat Türkiye Kupası yarı final simülasyonunda doksan dakikası sıfır sıfır biten mücadele uzatmalarda iki sıfır oldu. E, PES iki bin on üç maçı sıfır sıfır bitip uzatmalarda Trabzonspor'un iki sıfır kazanacağını düşünüyor. Trabzonspor finale çıktı. PES iki bin on üç Trabzonspor Kayserispor iki sıfır mağlup edip finale çıkar diyor. Trabzonspor finalde. E, Kayserispor ise kupadan elendi. Trabzonspor finalde. Bakalım gerçekten olacak. PES iki bin on üçte Trabzonspor finale çıktı. Kayserispor elendi. Bakalım gerçekte Kayserispor'un finale çıkacak yoksa Trabzonspor mu finale çıkacak? Bir videomuzun daha sonra geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz.